Emeş ile Enten, Sümer efsanelerinde Habil ve Kabil. Bu efsane Tevrat'taki Habil ve Kabil hikayesinin günümüze ulaşmış en yakın Sümer karşılığıdır. Buna rağmen bir cinayetle değil, uzlaşmayla sonuçlanır. 3000'den fazla dizeden oluşan bu efsanenin yalnızca yarısına yakını tercüme edilebilmiştir. Şiirin içeriği tercüme edilebildiği kadarıyla şöyledir. Hava tanrısı Enlil her tür ağaç ve bitkiyi filizlendirmeyi, yeryüzüne bolluk ve refahı getirmeyi aklına koyar. Bu amaçla Emeş ile Enten kardeşleri yaratır. Bu kardeşlerden her birine özel görevler verir. Metin bu noktada oldukça hasarlı olduğundan bu görevlerin kesin niteliklerinin ne olduğu ortaya çıkarılamamıştır. Şu kısa bölüm en azından bir fikir verebilir. Enten dişi koyunlara kuzular, dişi keçilere oğlaklar doğurttu. İnek ve buzağı çoğalttı, kaymağı ve sütü bollaştırdı. Ovada yaban keçisini, koyunu ve eşeği sevindirdi. Gökyüzünün kuşlarına engin yeryüzünde yuva kurdurdu. Denizin balıklarına, bataklıklara yumurtalarını koydurdu. Hurma bahçelerinde ve bağlarda balı ve şarabı bollaştırdı. Yetiştikleri her yerde ağaçlara meyve verdirtti. Tahıl ve ürünleri çoğalttı. İyi huylu bakire tahıl tanrıçası Aşnan gibi gürbüzleşmelerini sağladı. Emeş ise ağaçları ve tarlaları var etti. Ahırları ve ağılları genişletti. Çiftliklerde ürünleri çoğalttı. Bereket tüm toprağı kapladı. Evlere bol ürün girmesini, ambarlarda tepeleme yığılmasını sağladı. Ama sonunda iki kardeş arasında şiddetli bir kavga çıktı. Tartışmalar sonunda Emeş, Enten'in tanrıların çiftçisi olma iddiasına meydan okudu. Böylece Enlil'in huzuruna çıkıp durumlarını anlatmak için Nippur'a gittiler. Tanrı Enlil'in huzuruna çıktıklarında Enten, Enlil'e şöyle yakındı. Ey Enlil baba, bana bilgi verdin, bol su getirdim, çiftlik üstüne çiftlik koydum, ambarları tepeleme doldurdum, İyi huylu bakire tahıl tanrıçası Aşnan gibi gürbüzleşmelerini sağladım. Şimdi bu küstah, tarlalardan bir haber olan Emeş, benim baş kudretime, baş kuvvetime el uzatıyor. Enlil'in lütfunu kazanmak için dalkavukça cümlelerle söze girişen Emeş'in bu tartışmaya ilişkin söyledikleri kısadır. Ancak henüz anlaşılamamıştır. Bu anlaşılamayan metin sonrasında Enlil, Emeş ve Enten'e şöyle cevap verir. Bütün ülkelere yaşam veren sular Enten'den sorulur. Tanrıların çiftçisi olarak her şeyi o üretir. Emeş, oğlum, kendini kardeşin Enten'le nasıl bir tutarsın? Enlil'in derin anlamı olan yüce sözleri üzerine karar verilir. Karşı çıkmak kimin haddine?
Emeş, Enten'in önünde diz çöktü. Enten ona evine götürsün diye şarap ve hurma verdi. Emeş de Enten'e altın, gümüş ve lacivert taşı armağan etti. Kardeşlik ve dostlukla neşeyle içki saçtılar. Birlikte akıllıca ve iyi davranmayı kararlaştırdılar. Emeş ile Enten arasındaki kavgada tanrıların sadık çiftçisi Enten, Emeş'ten üstün olduğunu kanıtladı. Ey Enlil Baba, şükürler olsun sana.